Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bed Wars oynuyorum. Arkadaşlar. Başladık. Birazdan oyuna gireceğiz. Evet arkadaşlar. Oyuna başladık. Hemen kendimi yükseltiyorum. Şimdi oyun şöyle arkadaşlar. Karşı taraftaki kişilerin yatağını kırıp onları öldürmeye çalışıyoruz. Böyle bir oyun. Evet arkadaşlar. Birkaç tane blok alalım. Arkadaşlar oyunun adı Bed Wars. İsteyen arkadaşlarımız Play Store'dan yükleyebilir. Ben çok uzun zamandır severek oynuyorum bu oyunu. Biz kırmızıyız. Şu anda burada biraz zümrüt toplayıp kasılmaya devam edeceğim. O sırada tabii gelenleri dövüyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyoruz. Bu yüzden üzgünüm. Son zamanlarda biraz annem yorgun. Kardeşim biraz zorluyor. Yani kasılmaya devam ediyoruz. 7 tane olmuş. Kılıcımızı yükseltelim.
Hop. Olmadı. Şöyle ok sıksak yine olmuyor. Hala olmadı. Şuraya bir tane acaba atabilir miyim? Bir deneyelim şansımızı. Hop. Ve güm. Bir hop daha. Neyse. 3 tane daha biriktirmişiz. Şu anda yavaş yavaş gelişiyoruz. Arkadaşlar savaşacak mıyım? Evet savaşacağım. Nasıl desem? Şimdi maviyi ele geçirmeye gideceğim. Ne yapıyorsun? Bak. Kırmızısın diye vuramıyorum da zaten. Ya of. Bir durun da. Ben hangisine yetişeceğimi şaşırıyorum. Bizimkiler barikat yapmış oraya. Sanki başkaları bize birazdan saldıracak. Hı. Şurada birisi var. Onu öldürürsünüz. Ben burada zümrüt alayım. Şimdi bunu da hallettik mi? Tamamen elmas set olduk arkadaşlar. Şimdi biraz altın toplamak için evime gidiyorum. Daha doğrusu yatağıma. Şimdi birazcık blok alıyorum.
Tamam. Bizimkiler o şeyleri halletmişler. Biz de şimdi sarılıları ele geçirmeye gidiyoruz o zaman. Şimdi sarılılar orada. Mavi silindi. Sadece sarılarla biz kaldık. Bunlar neden hareket etmiyor acaba? Bence anladılar kaybedeceklerini. Ve internetleri de kesilmiş olabilir bazılarının. Hop, sen gel bakayım. Bakalım ne düşürdüm. Ya. Hiçbir şey. İki tane sarılı kalmış. Ha, şurada iki tane birileri savaş ediyor. Gel bakayım sen şuraya. Hadi git. Aha. Nerede? Lan, kime vuruyoruz? Lan öldürmüşüz ya onu. Aha şurada. Aha. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Diğer bölümleri için abone olup videomuza like atmayı unutmayın.